Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki oynuyoruz. Bugünkü aracımız Ford Cargo yirmi beş yirmi araçlarından bir tanesi. Araç bayağı güzel yapılmış. Ee, yapımcı K S geldi. Ee, bin dört yüz elli üç. Yani Rumuz'u öyle, artık ismini bilmiyorum. Ama araç efsane, sesini falan birazdan duyacaksınız. Ee, jantları değiştirebiliyorsunuz, lastikleri yanaklı yapabiliyorsunuz. Ee, en güzeli full slot döşeyebiliyorsunuz. Altını, üstünü, yanlarını, arkaya falan. Gördüğünüz gibi ben böyle bir şekil yaptım kafama göre. Siz değiştirebilirsiniz tabi. Altları falan. Birazdan, e, gece yapacağım. Orada da görebilirsiniz. Full pilot, e, slot düşebiliyorsunuz. Şurada değiştirebiliyorsunuz. E, isterseniz siyah yapabilirsiniz. Yanakta yapabiliyorsunuz jantları. E, pardon, lastikleri ve jantı. Üstü değiştirebiliyorsunuz. Böyle yatarlı yapabiliyorsunuz. Ya da ya biraz daha düz yapabiliyorsunuz ya da bu şekilde yapabilirsiniz. Ya birçok ayrıntıya girilmiş. Şurada arkada kaptan yazıyor mesela. Buralarda full slot yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela içine geçelim şöyle. Bakın şurada sol, e, üç U yazıyor. Sonra burada sağ falan yazıyor. Kapıları mapıları. Gördüğünüz gibi bayağı detaylı yapılmış. Dışarı çıkalım. Bayağı güzel yapılmış bence. Yük seçeneği sadece iki tane branda var. İçine geçelim. İçi biraz karanlık ama, e, animasyonları falan var. Mesela çalıştıralım aracı. Şöyle yapayım hatta. Animasyonları açalım bir. Animasyonları bu şekilde. Hop, gidiyoruz bu arada. El freni çekelim. Ara gazı falan efsane. Ee, şu şekilde el frenimiz çalışıyor. Vites çalışmıyor. Sesleri falan, hava gazlarının vites değişimleri hepsini göreceksiniz. Camlar bu şekilde açılıyor. Cam seçi, e, şeyi de var. Hatta öyle söyleyeyim. Sesini falan da koymuşlar. Gördüğünüz gibi. Dışarıdan da bir sesini duyalım. Ya bayağı gürül gürül çalışıyor. O seslerini falan duyuyorsunuzdur. Tekrar çalıştırayım. Ya bayağı güzel olmuş. Bir de gece yapalım, ondan sonra yola çıkalım.
Yani Kirkenes tarafında olduğumuz için çok böyle gece olmuyor ama slotları falan gördüğünüz gibi yere yansıması var. Herhangi bir kasma donma yapmıyor. En güzel tarafı da bu. Slotlarda bazen çünkü donma kasma oluyordu. Gayet güzel olmuş bence. İçine geçersek de farları yaktıralım. Oldu Şulya'da şöyle bir aydınlatma geliyor. Hem yeşil, mor, turuncu, kırmızı gidiyor yani. Değişiyor. Güzel olmuş. O da kasma donma e, yapmıyor diyemem. İçerideki e, ışık yapıyor. Farları kapatalım. Şöyle biz kendimizi bir tekrardan sabah on yapalım. Yani içerisi biraz karanlık olmuş ama olsun. Ve neredeyiz? ProMods haritasındayız. Ee, şöyle Kirkenes'in biraz daha üstü. Ne diyor burada? Honing, Honingivas mı? Öyle bir şey yazıyor. Oradan şöyle aşağı doğru bir rota çizdim. E, gideriz herhalde. iki yüz on dört kilometrelik bir yolumuz var. Gidemezsek de sağda bir yerde çekeriz diye düşünüyorum. Evet, yola çıkalım. Maşallah. Maşallah yazısını da koymuşlar. Harbiden maşallah yani. Kornalara bakalım. Bu da havalı korna. Evet, değişik sesler koymuşlar gerçekten. üç tane ses motoru var. Ben en alttakini koydum. Rotar orada olanı. Yeni ses eklenmiş diye zaten açıklama bölümüne bırakmışlar. Böyle bir de e, araç böyle yüklü gibi gidiyor. Yani boşmuş gibi gitmiyor. Yük seçeneği yok ama yük alamıyorsunuz. Ama yüklüymüş gibi gidiyor. Rotarlara bakmadım. Ee, onu beraber bakalım. O gürül gürül ya. Böyle değişik sesleri özlemiştik.
Evet, yankılama oluyor yine. Eskiden bu hal arabası falan oluyordu galiba Ford Cargo. Ya da eşya falan taşıyordu. O yüzden Ford Cargo kalmış ismi. Ha, bu arada kanalımızda çekiliş var. Bilginiz olsun. Çekilişi nasıl diyecek olursanız e, YouTube'dan e, beş tane seçeneğiniz var arkadaşlar. YouTube'dan abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. S S'ini alıyorsunuz. DLive'den abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. S S'ini alıyorsunuz. Twitch'ten aynı şekilde abone olup bildirimleri açıp e, S S'ini alıyorsunuz. Facebook'tan ve Instagram'dan da takip edip S S'lerini alıp Discord'a geliyorsunuz. Discord'da da e, bana özelden S S'leri atmanız dahilinde e, çekilişe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Çekiliş ne diye soracak olursanız da e, genelde bizim ana oyunumuz E T S biliyorsunuz. E, E T S'den eksik D L C'niz olabilir. Onu alırız. Yani illa bir D L C ismi saymıyorum. Hangisi eksikse onlardan bir tanesini. Aa, bana of. Biraz fazla yanaştık duvara. Hangisi eksikse onu söylersiniz. Onu alırız. Ya da o düzeyde burası bayağı darmış yalnız ha. Abi ya duvara çarpacağım <laughs> ya aracı çarpacağım. Ya dediğim gibi oyun hani E T S'nin D L C'sine eşdeğer bir oyun vardır. Aa, ben D L C her şey istemiyorum. Oyun istiyorum dersiniz. Oyun alırız. Farklı bir oyun D L C'si olur. Ee, yani bu şekilde ben yardımcı olmaya çalışayım diyorum. Of. Abi yollar felaket yalnız ha. İki oldu çarpıyoruz. Hayırlı işler. Çok da böyle bozulacak bir yol yok. Bir rötardar sesini duyamayacağız galiba. Neyse ileride düz yol bulursak şurada mesela.
Ha, rotardar var ama sesi yok. Rotardar sesi koymamışlar. Olsun, o kadar da çatlak su kaçırmaz. Ya güneş gelince böyle etraf komple siyah oluyor. Ee, onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Oo. Oo, yavaş. Arabayı stop ettirdik. Ya çok böyle basılacak bir araç değil zaten. Yani eşya taşıyorsunuz sonuçta. Ee, uzun yol aracı değil. Öyle söyleyeyim. Ama e, K S K'lı arkadaşımız gayet güzel yapmış. Ya duş animasyonları falan hepsi çalışıyor. Ya sesi de fena değil dediğim gibi. Değişik bir ses. Olay sesleri falan gayet güzel ya. Bu arada E T S'de herhangi bir sıkıntı yani şey de gelmiyor. Yani böyle duyuru falan da gelmiyor. Yani bir kırk dört'te yakındır herhalde diye düşünüyorum. Ee, bu kadar geciktirdiklerine göre e, muhtemelen bir kırk dörtte Rusya derecesi yani çıkacak bence. Ya tahminim o yönde. Zaten bugün e, oyunu açarken bir güncelleme falan geldi. Ya bayağı bir otuz bir G B'a yakın bir şeyler indirdi, kaldırdı, bir şeyler yaptı. Dedim herhalde bir kırk dört falan mı geldi? Benim haberim yok. Ya bir anda beta sürümü gelmeden direkt yapıştırdılar mı bir kırk dördü falan. Tabii bir heyecan yaptık tabii. Ama baktık öyle bir şey yok. Oyunda bir ekstra bir yenilik falan da yok. Yani muhtemelen e, altyapısını falan yapıyorlar.
Diye düşünüyorum. Yani bayağı uzadı çünkü. Çünkü bir kırk ikiden sonra bir kırk üç çok hızlı çıktı. bir kırk bir ile bir kırk bir arasında da çok bir fark yoktu. Peş peşe yaptılar. Şimdi bir kırk dörtte bayağı bekliyoruz. Ee, bu kadar beklemenin ardından e, sağlam bir yenilik ya da ne bileyim D L C falan e, gelir diye düşünüyorum. Yollarda maşallah varmış ha. Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Of. İskandinavya tarafı fena. Yani orijinalde ses böyle mi bilmiyorum ama değişik ses olmuş. Fena da olmamış. Vites değişimleri falan güzel ya. Ya bütün sesleri, hava sesleri falan işte biliyorsunuz. Dayı bassaydım biraz be. Sollayamıyorum seni. Yol müsait değil çünkü. Oh, fren de sağlam. Hemen yapıştırdı aracı yere. Buna rotarlar sesi koysalarmış daha iyiymiş ya. Normalde orijinalinde rotarlar var mı bilmiyorum gerçi ama. Kim bir kol falan var mı? Yok, kol yok. Orijinalinde herhalde e, rotarlar yoktur diye düşünüyorum.
Hacı durdurmasaydın bizi be. Kalkması biraz sıkıntı bunun. Ha, önümüzdekinden kurtulduk. Biraz basalım. Gerçi yokuşa denk geldik ama. Like be. Eskilerden kim kaldı? Sağımız solumuz deniz. Ee, Hollanda tipi yollara benziyor buralar. Çünkü denizin ortasından yol yapmışlar. Evet, nokta attığımız yere az kaldı. Ee, benzinlik vardı orada. Sollar mıyız diyeceğim ama bizim araç kalkıncaya kadar zaten hacı bir yol ver bize.
Evet, şurada benzinlik vardı. Aynen, burada nokta attığımız yer. İleri atmışız ama orada konacak yer yok. Ya, duracak yer yok. Konacak yer yok ya. Bugün iyi miyim ben de? Ben şöyle kenara çekelim. Kimseyi rahatsız etmeden şöyle. Abi çalışırken bile rolantide yani farklı bir ses var gerçekten. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün eskilerden Ford Cargo olan yirmi beş yirmi e, aracımızı çektik. Yapan arkadaşın eline koluna sağlık. Bayağı kapsamlı yapmış slotlar falan. E, sonuçta bir emek var. Açıklama bölümüne bırakacağım. E, oradan indirip oynayabilirsiniz. Tabii beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.